Polis yeleği giyen soyguncular sabah saat beşte kuyumcu esnafımızın evini bastı, kasadaki iki kilo üç yüz gram altınla kaçtı. Duyanları şoke eden olay Şanlıurfa'da yaşandı. Polis kılığına giren beş şüpheli sabaha karşı saat beşte kuyumcu esnafımızın Eyyübiye'de bulunan evine geldi. Zili çalan polis yelekli cerrahi eldivenli beş kişi içeriye girdikten sonra kuyumcu esnafımızla yanındaki kuzenini kelepçeleyerek yere yatırdı. Daha sonra evdeki kasayı fark eden soyguncular kasanın anahtarını istedi. Kuyumcu esnafımızdan anahtarı alan beş şüpheli kasadaki iki kilo üç yüz gram altın, on bin T L, on cep telefonu ve bir bilgisayarı alarak kaçtı. Kelepçeli olarak bir süre yerde yatan kuyumcu ve kuzeni bir süre kimsenin gelmemesi üzerine soyulduklarını anladı. Komşulara haber verilmesi üzerine eve polis ekipleri geldi. Güvenlik kamerasını inceleyen Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri özel harekat desteğiyle şüphelilerin evine baskın düzenledi. Operasyonda beş şüpheli gözaltına alınırken şüphelilerin tamamı çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.